Aldıracağım. Giriş katı olsun, demir parmaklıklı.
Atatürk kulüplerine irticai ve diğer sapık ideolojik fikirler üretilerek sistemli bir şekilde eğitim kuruluşları,
Bu deli de çıkamasın dışarı.
Ankara,
idare sistemi, yargı organları zinciri içinde ve emirle yerine getirme kararı almış,
İzmir.
bütünüyle el koymuştur. Devlet başlıca organlarıyla işlemez duruma getirilmiş, anayasal kuruluşlar tezat veya suskunluğa bürünmüş, siyasi partiler kısır çekişmeler ve
Amcacım, amcacım!
Yaklaşmayın, vururum.
Amcacım ne yapıyorsun?
Yaklaşmayın dedim size.
Hadi amcacım evine git.
Bırakın beni.
Yorma bizi bak, dolaşma sokakta. Hadi amcacım bak al şu oyuncağını da evine git.
Bırak, bırak beni. Bırak, bırak dedim sana.
Hadi amcacım ne duruyorsun hala?
Bırak beni.
Aziz Türk milleti, işte bu ortam içinde Türk Silahlı Kuvvetleri İç Hizmet Kanunu'nun verdiği Türkiye Cumhuriyeti'ni kollama ve koruma görevini ilkokullardan üniversitelere kadar eğitim kuruluşları, idare sistemi,
Türkiye'de darbe oldu.
Ne?
parlamento ve hükümet feshedilmiştir. Parlamento üyelerinin dokunulmazlığı kaldırılmıştır. Bütün yurtta sıkı yönetim ilan edilmiştir.